Yenilik ve gelişim tecrübe ister. Tecrübe ise çalışma ve bilgelik. Hem yurt içi hem de yurt dışı akademik çalışmalarıyla tam otuz bir yıldır hizmet veren Profesör Doktor Cemil Öğretir, tecrübesini paylaşmak ve yepyeni bir üniversite anlayışı oluşturmak için yola çıktı. Hedef, Atatürk ilkeleri doğrultusunda demokratik, katılımcı, atılımcı, yenilikçi, çağdaş bir üniversite olmak. Bunun için kurulları çalıştırmak ve kurulların aldığı kararlara müdahale etmeyerek kurumsallaşmayı sağlamak, idari atamalarda liyakat usulünü benimseyerek ilgili birimde çalışan tüm elemanların katılımıyla ön yoklama yapmak, büyüklük sırasına göre üç fakülteden kendilerince belirlenmiş rektör yardımcısı, diğerlerindense yine kendilerince belirlenmiş rektör danışmanları atayarak sorunların daha geniş bir platformda tartışılmasını sağlamak, özellikle genç araştırmacılara konu seçimi, proje yazımı, rapor yazımı ve yayın haline getirilmesi aşamasında yol gösterecek tüm ana bilim dallarının temsil edildiği bir akademik kurul oluşturmak. Sanayi üniversite işbirliği için sanayiden destekleyici ortak bularak bazı projelere destek sağlamak. Üniversitemiz dışındaki hakemlerden kabul görmüş projelerin yurt içi ve yurt dışında sunulmasını projede belirtildiği şekliyle sağlamak. Gelişmekte olan günümüzün teknolojisinden azami ölçüde yararlanabilmek için nanoteknolojinin teorik ve deneysel temellerde uygulanmasının yapılabileceği kanser ve polimer araştırma enstitüleri veya merkezleri oluşturmak. Öğretim elemanlarının yayınlarını TÜBİTAK ölçütleri çerçevesinde değerlendirerek maddi ödülle teşvik etmek. Daha kaliteli bir eğitim için tüm öğrencilerimize zorunlu hazırlık yaptırarak ileride iş hayatında gerekli olan yabancı dil sorununu sorun olmaktan çıkarmak, Erasmus ve Sokrates gibi öğrenci ve öğretim üyesi değişimini daha da yaygınlaştırmak. Öğrenci asistanlık kadrolarını çoğaltarak araştırma görevlilerini rahatlatmak ve başarılı olan lisans ve lisansüstü öğrencilerine maddi destek sağlamak. Çürümeye terk edilmiş otel veya misafirhane olarak düzenlenebilecek binaları Turizm ve Otelcilik Yüksekokulu'nun uygulama alanı olarak düzenleyerek Belirli kurallar çerçevesinde bekar ve üniversitemize yeni katılmış, evi barkı Eskişehir'de olmayan araştırma görevlisi veya lisansüstü öğrencilerinin ekonomik olarak geçici bir süre kalabilecekleri mekanlar haline getirmek. Benzer şekilde Merkezi Yemekhaneyi Turizm ve Otelcilik Yüksekokulu'nun uygulama alanı haline sokarak kaliteli hizmet veren bir duruma getirmek. Maddi olanaksızlık nedeniyle yaz aylarında veya kış aylarında dinlenme imkanı bulamayan personele ucuz tatil olanağı sağlamak. Bir kariyer merkezi kurarak mezun olan öğrencilerimizle iş dünyası arasında bir köprü oluşturmak. Bu merkez yoluyla öğrencilerimizin iş bulmasını sağlamak. Halen devam eden inşaatlara mani olmadan yetersizlik çeken fakültelere, yüksekokullara, merkezlere ve enstitülere yakışan yeni bina ve altyapıları planlamak. En az bina yapımı kadar önemli olan ve eğitimin kalitesini etkileyen sağlıklı laboratuvar yapımı, donanım temini konusunda öğrenci katılım paylarını hizmet olarak dönecek şekilde harcamak. Edebi eserlerle eğitim öğretim yürüten birimler için merkezi kütüphanemizi güçlendirmek. Özellikle yurt dışından veya Türkiye'deki kültür ataşeleriyle ilişkiler geliştirerek bağış yoluyla çok ucuza kitap, dergi ve C D gibi edebiyat zenginliğini sağlamak. Kuruluşumuzdan beri bir türlü aşamadığımız kadro engelini aşma çabalarını YÖK, D P T ve parlamento üçgeninden kurtarmak için uğraşlara devam etmek. Yeni bir anlayış, yeni bir üniversite için Profesör Doktor Cemil Öğretir.